Şimdi merhaba. Tekneyi hazırladık. Yelkenleri indirdik. Elektrik bağlantılarını söktük. Şimdi sıra geldi artık. Vinç de geldi. Ee, sıra geldi direği aşağıya almaya. Fakat direği bağlamamız lazım. O yüzden de direğe çıkmamız lazım. Direğe çıkmak için kullandığımız bir trakamız var. Gördüğünüz gibi oturaklı. Bosun oturağı da derler buna. Şimdi burada dikkat etmek gereken bir iki nokta var. Bazen e, bu yelkencilik camiasında çok meşhurdur direğe çıkmak, fotoğraf çektirmek. Direğe çıktım, direkteyim, tepedeyim. E, en büyük direğe ben çıktım. Böyle bir şey var. E, challenge gibi bir şey var. Ama bu öyle bir şey değil. Bu normalde profesyonel birisinin yapması gereken bir iştir. Fotoğraf çektirmek gibi değil. Yukarıda çalışmak çok başkadır. Oraya bir sürü alet getirmek başkadır. Aleti aşağıya düşürürsünüz vesaire vesaire bir sürü şey var. Kendiniz düşersiniz gibi. Şimdi bu iş bir kere yalnız olmaz. Ee, trakayı nasıl donatacağımızı anlatacağım. Sonra da yukarıya nasıl çıkacağımızı ve aşağıya nasıl ineceğimizi anlatacağım. Şimdi traka üzerinde oturduğum dikişleri vesaire sağlam olan bir e, oturak. Ve burada bağlantı noktaları var. Birincisi e, iki tane halat aldım. İki tane mandarı da aldım. Bir tanesi e, ana yelken mandarı, bir tanesi de yedeği. Ya da balançino olabilir ya da balon mandarı olabilir bazı teknelerde. Ama mutlaka iki halatınız olsun. İkisi de tepeden gelsin mümkünse. Bir tanesi vinçlenecek olan halat olsun. Bir tanesi de emniyet halatınız olsun. Bu emniyet halatını almadan kesinlikle yukarıya çıkmayın tek halatla. İkincisi, gördüğünüz gibi bir tane izbarça attım ama kilidini de buradaki U-bolt kilidi de bağladım. Aynı şekilde ikinciyi de diğer noktadan bağladım ve kilidini de buraya halatın bedenine sardım. İki tane halatım var emniyetli şekilde. Şimdi Eralp beni yukarıya e, buradan vinçten vinçleyerek yukarıya gönderecek beni. Mümkün olduğu kadar hani kendiniz çekerek kolaylaştırabilirsiniz ama çok böyle e, yukarıda çalışacağınız için çok fazla şey yapmayın, e, zorlamayın. Bir de yanınıza mutlaka bir el incesi alın, bir halat alın ki yukarıya bir şey gerektiği zaman aşağı gönderin, onunla çekin yukarıya. Bu şekilde. Ayrıyeten birisini yukarıya çıkartıyorsanız gözünüz mutlaka e, yukarıya çıkan ya da aşağı inen kişide olsun. Burada vinçten hiçbir zaman e, kilitleri açık bırakmayın. Her zaman çıkmaya başladıktan sonra bu kilitlerin ikisi de hem emniyet hem de şey, e, ikisi de kapalı olsun. E, vinçlerken de e, ara sıra halatı kontrol edip Ve gözünüz yukarıdaki insan, kişide olsun. Elektrikli vinçle yapıyorsanız çok daha fazla dikkatli olmanız lazım. Elektrikli vinçlerin stopları ve e, startları bıraksanız bile bir çeyrek tur daha döner. O yüzden kişinin yukarıda sıkışmasına sebep olabilirsiniz. O yüzden daha da dikkatli, daha da yukarıdaki koordinasyonu sağlayacak bir sesli iletişiminiz mutlaka olsun. Kulağınız, gözünüz mutlaka yukarıdaki insanda olsun. Durum bu. Görüşmek üzere. Ben yukarı çıkıyorum.